Merhaba. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Beni hepiniz böyle tanıyorsunuz. Normal Görkem. Böyle. Ama uzun süredir video atmıyordum ve bu zamanda da çok şey değişti. Değişen şey de artık gözlüklüyüm. Evet, şimdi hatırlıyorsunuz benim ilk en eski videolarda bir tane oyun vardı. Oyunu ikinci kez oynayacağım. Şimdi aç. Evet, bu 2 yıl önce oynadığım oyun. Şimdi bu oyun normalde tüm yerleri yok etmem gerekiyor. Yok edeceğim bir yer lazım şimdi bana. Hangi seviye olsa. Evet, şimdi bana göre en zor şeyi oynayacağım. Bana göre en zor bölüm 395. Şimdi misyon. Normalde açıyorum. Şimdi burada tüm karakterlerinizi en iyi şekilde güçlendirmezseniz iyi şeyler olmaz. Şuraya parmağım ekrana çıkabilir birkaç saniyelik. Burada her şeyi güçlendirmeniz lazım. En gereksiz karakter bile çok lazım olabilir burada çünkü. Tamam. Şimdi Şimdi burada yapmanız gereken şey kamerayı buraya alın. Bu da ilk yapmanız gereken şey bunu almak. Bu karakter en güçlüsü şimdi. Hemen tüm altınları almalısınız. Yok, altınlarınızı da karakter almalısınız. Bunları yok etmeniz lazım. Yani şimdi ben bu kamerayı buraya koyayım.
Şurada oyun size otomatik altın karakter verecek. Bu karakterle en ilerlerde gelen en güçlü şeyi bile yok edebiliyorsunuz. O yüzden bunu alıp bunlar ordunuza yaklaşmadan şey yapmanız lazım. Öldürmeniz lazım. Evet, seni de öldüreyim. Eğer şu hareket ettirme tuşunu böyle götürüp ateş etmeye basarsanız mızrak fırlatıyor. Öyle yaparsanız aşırı hasar verirsiniz. Normal Spartan yani bunun normal haliyle de çok hasar verirsiniz ama bu oyunun verdiğiyle en çok hasar verirsiniz. Gördünüz mü? Onu tekledim mesela. Şimdi şu anda oyun kolay gibi geliyor ama biraz da oyunun en güçlü karakterlerinden birinden 4-5 tane olacaklar. Ben orada eleniyorum genelde. Buralar aslında çok sıkıcı. Oyunun da ilerleri iyi. Onun da ilerlerinde yani işte şunun mızrak fırlatması o kadar güçlü ki şu senden kat kat daha güçlü şeyi tekliyorsunuz. Bakın şimdi. Yok. Yanlışlıkla zombiyi tekledim. O da ordunuza zarar gelmesini istemiyorsanız bunları gidip şey yapın. Heh. Şimdi ben şunları bir şey yapayım. Şunu öldürüp, şunu öldürüp, şunu öldürüp. Bir dakika. Heh. Şimdi bunu tekleyebilirim. Bakın şimdi nasıl tekleyeceğim. Bak. Bunun mızrağı o kadar güçlü. Şimdi bu en sinir oldu. Ya sen nereye kaçıyorsun mal zombi? Gel. Geber. Şimdi ordum nasıl benim? Mükemmel oldu. İkide bir asker çağırıyorum. Heh. Aslında iyi. Tamam. Şimdi düşmanlar gelmeye başlamıştır. Ben buraya bakayım.
Geber. Sen de geber. Oyunun buraları çok kolay. Yani bölümün buraları aşırı kolay. Acaba buraları videodan silsem siz anında zor yerlerimi görseniz diyorum da. Aslında öyle yapabilirim ama o da şey olur. Oyunu tam izlemenizi istiyorum. Hı, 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 hı. Şu altınlıdan altınlıyı kendiniz seçin ve kendiniz kontrol edin. Öyle orduya zombiler yaklaşmadan anında öldürüp ordunuzu daha iyi koruyabilirsiniz. Buna bakayım derken kameradan görünmüyorum. Böyle oluyor. <sighs> Çok sıkıcı bir şey. Hı. Aslında normal karakterde bu yeni mızrak üretemiyor. Bu özel karakter bunlar. Hı. Hı. Bir dakika, şunu bir şöyle yapmayı. Heh. Yani şimdi bizim taşlaşmış değişik zombimiz de geldi. Merhaba taşlanmış değişik zombi. Ben seni bir şöyle öldüreyim. Şöyle güçlü mızrağımı sana fırlatayım. Bir dakika dur, fırlatamadım. Lan fırlatsana. Bir dakika bekle. Heh, tamam. Aslında bunun mızrağı da fazla güçlü yani. Bu kadar güçlü bir şey yok edememem lazım benim.
Şimdi bize bir tane oyunda bir yaşlı karakter var. O oyunda ara ara nasıl göstereyim ki onu? Yan taraflarda çıkıyor işte bak bu. Bize bilgi veriyor ama İngilizce. Yani mesela böyle oyuncu karakteri de gelebilir. Hep zombi olmak zorunda değil. Ama bunun kıyafetleri yani kostümü kemikliyse demek ki bu özel bir karakter ve ölüyorsa zombi olup sana saldırır. Eğer birini öldürürse de o senin takımından bir zombi olur. O kadar değişik bir şey bu. Seni öldüreyim, seni de öldüreyim. Yuh artık sen kimsin ya? Geber, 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 geber. Saldırın, bu beni öldürecek. Kaç. Hı, öldürdürün şunu siz. Tamam. Gerisini ben hallederim. Şunları da bir zahmet öldürün. Tamam. Gerisi bende. Hı. Ya sen beni ne öldürmek istiyorsun? Gel. Heh. Geber. Heh. Zombi öldürmekten ellerim ağrıdı. Bu ne be ya? Askerlerim öldür herhalde bunları. Ay, hepiniz niye bana saldırıyorsunuz? Onlara saldırın. Bakın onların sayısı çok. Öldürün askerler. Bunları da öldürün. Şimdi gidin. Şimdi bunu da en güçlü mızrağımı fırlatarak geber.
Ya bu çok zor ya. Şimdi bir tane elinde ağaç olan bir tane dev gelecek. Ağaç da bana vuracak. Artı o istediği kadar sonsuz zombi çağırma özelliği var. Aslında bu bölümler çok kolay. Şimdi bize bilgi veren dediğin şurada çıkacak. Ondan sonra diyecek ki bundan kaçamazsın diyecek. 5 tane dev gönderecek. Bundan bahsetmemiştim. Yuh artık, sen çok güçlüsün. Ben bunu şey yapamam. Gaca. Saldırın, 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 saldırın. Aslında oyunu anlatacak kadar zamanım olsa oyunu anlatacağım da. Benim de askerlerim ne güçlüymüş. Koca devi öldürdü ya. Ha, bir de onun küçüğü geldi şimdi. Seni ben kendim hallederim. Gel buraya. Minik şey. Geber. Ben seni kendim hallederim dedim ve kendim hallettim. Siz gidin. Sen kalıyor mu? Tamam. Seni de öldürdüm. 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 Seni de öldüreceğim. Seni de öldü. Yeter. Ellerim ağrıdı. Riv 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 riv. Yuh artık. Yuh artık. Artık bir şey daha söyleyecektim de neyse. Ben sizi nasıl öldüreyim şimdi? Bay Dev. Eyvah. Eyvah. Azıcık. Tamam. Sakinleşin azıcık. Ya ben seni nasıl kendim halledeyim? Git ordum seni öldürsün ya Allah Allah. Burada tek başıma savaşıyorum diye hepsi bana toplanıyor. Bunlar çok hızlı. Ben bir tanesini halletsem.
<sighs> Onu da çağırma ya. Gitmiş bana ne çağırmış bak. Bak. Niye hepiniz beni öldürmek istiyor? Yuh artık. Oyun oyundan çıktı. Bu ne ya? Yuh artık yani. Yuh. Yuh. Bu kadarını da beklemiyordum ben. Zaten onu ben 50 kere oynadım. 50'sinde de kaybettim. Lan bu kadar az kişi nasıl bu kadar büyük bir devi öldürebiliyor? Ben onu anlamıyorum şimdi. Acaba şeyine ne zaman olacak? Oyun sonu boss'undan 3 tane gelmesi, onun yanında 2 tane daha gelip onların 5 olması, ondan sonra 2 tane elinde ağaçla bize vurup sonsuz zombi çağırabilen, ondan sonra da zombi büyücü gidip bizim kökümüzü kurutacak. Yuh artık. Bir tanesine mızrak saplayayım ben. Tamam. Tamam. Şimdi siz saldırın. Lili lili lili. Tamam. Niye hepsi bana toplandı? Ya gidin, bana niye toplanıyorsunuz mallar? Ya bak ben seni öldürürüm. Ne oluyor? Oyun kasıyor. Tablet bu kadar şey kaldıramıyor arkadaşlar. Tamam. Zombiler gelmiyorsa eyvah. Eyvah. Artık saldıran. Şuradaki gözükmüyor. Buraya koyarsam tamam. Eyvah. Tamam, ben şuradan ilerleyebilirsem tamam.
Arkalarından dolaşıp onların içinden geçeyim. Ya bak oyun bile bana özel dev göndermiş. Sen bununla savaşamazsın diye ben hala savaşamıyorum. Yanına yaklaşmaya bile korkuyorum. Bu nasıl düşman ya? Bak oyunun en sonunda bu devlerden bir tane geliyor. Biz onu bile zor yeniyoruz. 3 tane sesini nasıl yenelim ya? Yani bu öldü hadi. Eyvah. Bizim takımdan olan öldü. Ya sen bana niye vuruyorsun acaba? Tamam, iki tanesini öldürdüm. Onu da öldürsem. Hadi, hadi öldüreceğiz, az kaldı. Hadi vur onu. Hadi hadi vur. Yes. Tamam. Üçünü de öldürebildiler ha. O diyen olmuş. Oo, bu ne diyor? İngilizcem o kadar yok neyse. Kamera buraya ışınlandı ha. <sighs> Yeter. Yeter. Bu kadar çok zombi mi? Yani zombi zombi değil. Bu ne? Bu artık. Tablette hem kamera görüntüsünü hem bu kadar oyunu hem de ekran kaydını kaldıramıyor ki. Çok kasıyor. Birazdan video kendiliğinden biterse bir şey olmamıştır. Oyun tablet çökmüştür demek. <sighs> Yeter. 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 Artık olmaz yani, yeter artık. Artık ağaçla kafamı deliyor bu devler ya. Hem de 3 tane göndermiş yok artık.
Bu oyunu yenen birini ben görmedim. Hadi. Hadi hiçbirine yardım da edemiyorum çünkü yardım etsem ben öleceğim. Sıkıntı o. Aha, bir tanesini indirdik. Tamam, hadi oldu, hadi oldu, hadi oldu, hadi oldu. Hadi öldürdük, tamam. Yes. Bunlar artık az. İdare ederim. Bu misyon 395 şeyden gördüm ben. Bir tane YouTube videosu da videonun kapağında şey yazıyordu. Bu misyon çok zor yazıyordu. Ben de direkt videoyu hiç izlemeden kapağından zor olduğunu okudum. Oyunda da bayağı bir elmasım vardı. Elmasla misyonu satın aldım. Parayla değil, elmasla. Ondan sonra da oynadım ve çok zordu. Aslında şu an iyi ilerliyorum ya. Evet, iyi, iyi ilerliyorum. It is coming diyor bu dayı. Dayı dedim, dede. Kameraya hiç bakamıyorum. Hep oyuna odaklıyım. Ayrıca kafamı da böyle olabiliyor. Hızlı hızlı zombiler gönderiyor oyun. Şimdi o ağaçta kafama vuran şeyleri kontrol eden üstüne bir tane daha zombi var. He, onları siz ellemeyin, onu ben hallederim. Ana, yanlış yere yaptım onu. Eyvah. Yok artık. Onun dev halinin osuruğunun öylesini. Bak onu ben yenebiliyorum da. Hani onu nasıl yeneceğim ben? Yuh artık. İnanmıyorum.
Tablet çökecek herhalde birazdan. Birazdan oyun kendi kendine kapanacak. Lan ne oluyor? Oyunu kontrol edemiyorum şu anda. Kontrol benden gitti. Heh, tamam geldi. Ben onu nasıl yeneyim? Bu oyun sonu devinden bile daha güçlü. Yeniyor muyum? Yoksa yenmiyor muyum? Onu bile anlamıyorum. Ben bunu nasıl öldüreyim ya? Nasıl öldürmeliyim? Ne yapmalıyım? Ne yapayım yani? Bu kadar dev bir şey yani. Dev. Oyun beni öldürmek için elinden geleni yapıyor. Bir de ben gün doğumuna kadar hayatta kalmam lazım ve gün doğmuyor. Ay tam tepede olduğunda gün doğacak. Ona da az kaldı. Az kaldı. Ama hayatta kalacak mıyım? Şu anda az kalıp kalmaması önemli değil. Ordumun hayatta kalıp kalmaması önemli. Çünkü ordum ölse ben de tek başıma idare edemem burayı. Öldürdüm. Bitirdim. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Çok zordu. Oh. Kıçım terledi. Sandalye yandı. O kadar çok yoruldum. Evet, şimdi ne oldu? Neyse. Bu videonun da sonuna geliyoruz. Sonuna geliyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Ama bir şey unuttum. Abone ol.